Çalışan kentler.
Saatler on otuz yediyi gösteriyor sevgili dinleyiciler. Öyle bir şehir düşünün ki liman, serbest bölge, organize sanayi bölgesi, gümrüklü antrepolar, çok çeşitli lojistik imkanlar, tarıma elverişli geniş topraklar, genç iş gücü, dört üniversite, elli üç kilometrelik mavi bayraklı plajlar, otuz dakikada ulaşılabilen endemik bitkileriyle yemyeşil yaylalar, sanayi ve dış ticaret gücü olan bir şehir olsun burası. Hepinizin tahminleri doğru. Bu şehir Mersin. Programımızın bu bölümünde stüdyo konuğumuz olan Mersin Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Adnan Gündoğdu'yla Mersin'in sahip olduğu fırsatları ve bizi parlak yarınlara taşıyabilecek avantajlı yanlarını ön plana çıkartmak, mikrofona taşımak istiyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim ama şunu da söylemek istiyorum. İyi ki Mersinliyiz.
Evet, kesinlikle öyle.
O kadar güzel anlattınız ki.
Evet. Efendim, ben anlattım ama sizin de ekleyecekleriniz var. Bundan eminiz. Mersin'in sanayi ve ticareti ülkenin en önemli güç merkezlerinden biri olması için taşıdığı potansiyelle ilgili siz neler söylersiniz, neler eklersiniz acaba?
Evet. Mersin, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e açılan en önemli liman kapısıdır. Sahip olduğu coğrafi konum, ulaşım altyapısı, lojistik gücü, tarım, sanayi entegrasyonu ve genç iş gücü ile sadece bölgesel değil, küresel ölçekte rekabet edebilecek bir potansiyele sahiptir. Türkiye'nin en büyük konteyner limanı olan Mersin Limanı, transit ve dış ticarette kilit rol oynamaktadır. Aynı zamanda Çukurova Havalimanı'nın tamamlamasıyla hava lojistiği de devreye girmiştir. Bu da Mersin'i çok modlu taşımacılıkta kara, deniz, hava, demiryolu ve benzersiz bir merkez haline getirecektir. Mersin'in tarım gücüyle birleşen gıda işleme sanayi, narenciye ve yaş meyve sebze ihracatında Türkiye liderliği sağlamaktadır. Organize sanayi bölge, bölgemizdeki genişlemeler ve yoğun yatırım talepleri, burası çok önemli, yoğun yatırım talepleri Mersin'in ticari cazibesini açıkça göstermektedir.
Bu potansiyeli sürdürülebilir başarıya dönüştürmek için iş dünyası sinerjisine sahibiz. Biz de MESİAD olarak bu süreçte önemli ve yerinde projeleri desteklemeye devam ediyoruz.
Evet. E, projeler dediniz. Peki hangi stratejik projeler acaba bunlar? Mersin'in büyük yükselişini hangi projeler sağlar acaba?
Mersin yükselişini sağlayacak projeler kısa vadeli değil. Bizim düşüncemiz bu şekilde. Uzun vadeli ve yapısal dönüşüm hedefleyen projeler gerekmektedir. Örneğin Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın aktifleşmesi ile bölgemizde kurulacak, burası çok önemli, uluslararası fuar ve kongre merkezi. Sanayi, lojistik, tarım ve turizm konularında öncü olan Çukurova bölgemiz ve çevre illerimiz, hatta ülkemiz için önemli bir proje olacaktır. Mersin Lojistik Master Planı'nın uygulanması. Lojistik köyleri, demiryolu bağlantıları ve konteyner taşımacılığı ve depolama altyapısı ile Mersin bir lojistik üs haline gelecektir. Bir de önemli bir konumuz daha var. Bunun da e, buna emek verdiğimiz bir proje. Sektörel kümelenme ile ilgili kentimizde birçok farklı iş kolu düzensiz dağılım ile faaliyet göstermektedir. Bir bölü binlik planlamaya dahil olan müsait alanlar bulunmaktadır. Bu alanların sektörel kümelenme projeleri ile desteklenmesi elzemdir.
Evet. Bu konuda beklentiler gerçekten kentte yüksek. Tekstilciler tekstil kent istiyor, mobilyacılar mobilya kent istiyor. Başka sektörlerden de yine bu kümelenme talepleri yüksek ve mekansal olarak uygun yerler var diyorsunuz.
Şimdi altı bin hektara yakın bir alan ım, imara açıldı. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır uzun bir süreçtir biz sanayiciler e, bunu beklemekteyiz. E, Akdeniz bölgesi ile Toroslar bölgesinde bu alanların son aşamaya geldiğini söylemek istiyorum. E, burada e, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Uzun oldu ama e, bitti, şükürler olsun. Şu üç beş ay içerisinde parsellere artık harfiyat başlanabilecektir. O aşamaya geldi. Burada e, bizim de e, projemiz şu şekildeydi. E, kentin doğusunda olan e, mahallelerde bina altlarında bulunan e, irili ufaklı sanayicilerin buraya, bu bölgelere alan açarak buranın e, sanayileşme yönünde e, planlanması, e, artan bölümlerden irili ufaklı hem sanayi alanlarında hem e, söylediğiniz gibi e, tekstil alanlarında hem de e, ahşap türü benzer yerlerde buranın taşınması ile ilgiliydi.
Bunu, bunu yapabilecek alanlarımız mevcuttur. Bu konuda bizden, MESİAD'dan veya diğer kurumlardan bilgi istenmesi halinde her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu hem ifade ettik hem buradan da söylüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Şu konu da çok önemli. Sanayicilerin desteklenmesi önemlidir. Mersin'in değerli sanayicilerin son zamanlarda savunma sanayi, yapay zeka, medikal teknolojileri gibi katma değeri yüksek üretimler yapmış olduğu çalışmalar gurur vericidir. Sanayicilerimizin bu hususlarda yapacakları üretim ve Ar-Ge çalışmalarına yönelik desteklerin artmasını, gerekli teşviklerle desteklenmesini, yapılandırılabilir düşük faiz, faizle kaynaklar oluşturulması, sanayicilerimizin talep ve isteklerinin önemsenmesini gerektiğini vurguluyoruz. Bunlar da çok önemli şeyler. Zira e, iki yıldır üst üste yapılan e, savunma sanayine biz de MESİAD olarak e, e, ziyarette bulunduk. Hem de iki gün geçirdik dolu dolu. Şahsen ben bir bu ülkenin bir evladı olarak göğsüm kabardı. Çok gururlandığımı söylemek istiyorum. E, elimizden ne gerekiyorsa da burada yapmaya hazırız. E, limana entegre gümrük ve serbest bölge modernizasyonu, ticaret ve iş sektörü zamanla yarışmaktadır. Bu bağlamda gümrük süreçlerinin dijitalleşmesi için önemli bir husustur. Tarım, sanayi entegrasyonu destekleyen Ar-Ge yatırımları, Mersin'in tarım gücünü ileri teknoloji ile birleştiren projeler, Ar-Ge merkezleri oluşturulması sürdürülebilir kalkınmayı hızlandıracaktır. Üniversite sanayi işbirliklerinin artması, Tekmer, Teknoskop ve Mersin Üniversitesi Teknoloji Vadisi projeleri, Girişimcilik Limanı gibi kuruluşlar yerli inovasyona destekleyecek değerli adımlardır.
Evet.
Bunları çok önemsiyoruz. Zira e, özellikle biz geldiğimizden bu yana üniversiteyle işbirliğimizi çok sıkı tuttuk. Hem destekliyoruz, hem öğrencilerimizi destekliyoruz, hem projeleri destekliyoruz. Onu söylemek istiyorum.
Evet. Çok önemli çalışmalar da yapılıyor zaten bahsettiğiniz merkezlerde.
Evet. Hı hı.
Ekleyecekleriniz var mı efendim? Çünkü hangi eksikler var, nasıl tamamlanır diye soracaktık ama siz zaten eksiklerin de altını çizdiniz.
Evet. Ya Mersin sahip olduğu büyük bir potansiyele rağmen bazı yapısal eksiklerimiz aşmamız gerekiyor. Bunları üç ana başlıkla ben özetleyebilirim.
Altyapı eksikliği. Özellikle O S B'lere dikkat çekmek istiyorum. E, zira MESİAD'da e, kurucusu olduğu O S B'lerde e, müteşebbis heyette bulunmaktayız. O S B'lerin çoğalması ile birlikte lojistik için en önemli husus ulaşım ağlarımızı genişletmek olmalıdır. Liman çevresinde trafik ve lojistik sıkışıklığı yaşamaktayız. Bu noktada Taner Kışlalı Köprüsü'nden şu anda bulunduğumuz yerde başlayacak Huzurkent'e kadar sekiz şeritli otoyol projesinin müjdesini aldık. Bu sevindirici bir haber. Tabii ki oldukça rahatlatacaktır bölgeyi. Fakat alternatif lojistik yollarında planlanması önem arz etmektedir. O S B'lerimiz büyürken kentimizde gelişmektedir. Ulaşım ağlarının çalışmalarının hızlandırılması, yeni bağlantı yolları, demiryolu entegrasyonu O S B'lerimiz için oldukça önemlidir. Zira e, bunun da e, müjdesini aldığımızı söyleyebiliriz. Vali Bey son toplantıda bunun da müjdesini vermişti. E, raylı sistemle O S B'lerin içine girilmesiyle ilgili ben tekrar burada Sayın Valimize de teşekkür etmek istiyorum. Planlama sorunları. Mersin hızlı büyürken plansız büyüme risk taşıyor. Mekansal planlama, çevre düzeni ve imar kararları, lojistik, sanayi, tarım ve turizm dengeli gelişmesi için entegre haline getirilmeli. Kurumlar arası koordinasyon artırılmasını talep ediyoruz. Bu çok önemli bir konu. Gerekse e, Büyükşehir Belediye'miz, gerekse e, Sayın Valimiz, gerekse diğer kurumlarla birlikte e, bu konuları zaten ele alıyoruz. E, yine e, birlikte çalışmaktan da son derece keyif alıyoruz. Elimizden geleni yaptığımıza inanıyoruz. Nitelikli insan kaynağı açığı. Bu son gelişmelerden zaten hepimiz malumuz. Önce e, bu konuya gireyim mi girmeyeyim mi bilmiyorum ama e, Suriyeli e, kardeşlerimizin, vatandaşlarının e, gitmesi yönünde bir bir
Gönüllü geri dönüşleri konusunda bir teşvik de var. Evet efendim.
bir teşvik vardı. Ancak bugün geldiğimiz nokta ya son on on dört yıldır bunlar sisteme entegre oldu. Bugün ise son iki üç aydır geri dönüşler başladı. Burada da sanayicilerimizin tarımda olsun, turizmde olsun, diğer alanlarda olsun bir personel kaybına neden oldu. Bunu da e, acilen merkezi hükümetimizden bir e, bu konuyla ilgili Bir çalışma yapmasını ben rica ediyorum. E, sanayicilerimizin en büyük sorunu nitelikli teknik personel eksikliğidir. MESİAD olarak üniversitelerimizin akademisyenleri ve sanayicilerimizden oluşan bir heyetle birlikte meslek rehberi oluşturulmasını önemli ve gerekli buluyoruz. Sanayicilerimizin ihtiyaç duyduğu meslek gruplarını belirlemek ve bu alanlarda nitelikli insan kaynağının yetişmesini sağlamak amacıyla akademisyenlerimizin katkılarına büyük önem veriyoruz.
Evet.
MESİAD olarak bu konularda çözüm üreten projeler geliştirmeye devam ediyoruz. Kamu, özel sektör ve akademi üçgeninde ortak akılla ilerlersek bu eksikleri hızla avantaja çevirebileceğimizi düşünüyoruz.
Dönüştüreceğimizi. Evet. Efendim gerçekten önemli açıklamalardı. Çok da çözüm önerileri de çok yerinde. Biz de merakla, heyecanla takip ediyoruz. Çünkü her şey Mersin için. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim şahsım ve kurumum adına. Çok teşekkür ederim sizlere ben de.
Yeniden görüşmek üzere. Mersin Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Adnan Gündoğdu bu bölümde konuğumuz oldu sevgili dinleyiciler.